Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bugün son derece enteresan bir ayetin üzerinde duracağız. Bu ayette o kadar fazla çelişki var ki haddinden fazla. İlk önce ayetimizi okuyalım, daha sonra eleştirisine geçiş yapacağız. Ayetimiz Maide suresinin seksen ikinci ayeti. Şöyle deniliyor. Ey Muhammed! İnananlara en şiddetli düşman olarak insanlardan Yahudileri ve Allah'a eş koşanları bulursun. Onlardan inananlara en yakın olanları, yani sevgice dost olarak en yakın olanları biz Hristiyanız diyenlerden bulursun. Bu onların içinde bilginler ve rahipler bulunmasından ve büyüklük taslamamalarındandır. Yani değerli arkadaşlar, özet olarak Hristiyanlar Müslümanlara en yakın olan, en dost olan topluluktur. Çünkü Hristiyanlar büyüklük taslamazlar ve işlerinde bilginler vardır, rahipler vardır. Fakat Yahudiler ve putperestlerse Müslümanların en azılı, en şiddetli düşmanlarıdır deniyor. Şimdi bu ayette iki büyük çelişki mevcut. Bunlardan birincisi Yahudiler ve putperestlerle olan kısmı ile ilgili, ikincisi ise ikincisi ise Hristiyanlarla ilgili. İlk olarak şu Yahudiler ve putperestlerle ilgili olan kısma bir değinelim. Bildiğiniz gibi Arap Yarımadası'nda çok fazla eskiden Hristiyan krallık vardı. Yahudi topluluklar yaşıyordu. Bunlar putperestlerle birlikte yaşıyorlardı. Hem Hristiyanlar hem Yahudiler. İslam'dan öncesinden bahsediyorum. Ve Arap Yarımadası'nda tabii ki dönem dönem savaşlar yaşanıyordu. Birbirlerine bunların girdiği oluyordu ama Muhammed'in getirdiği dinden sonrası gibi komple onları yok etmek veyahut onların inançlarını tamamen bloke ederek İslam'a, kendi inancına kanalize etme hususu yoktu. Yoksa zaten bu kadar topluluk bir arada bu kadar asırca, hatta belki binlerce yıldan bu yana yaşayamazdı. Bakıyorsun haritaya, açıyorsun, Yemen'den tut Suriye'ye kadar birçok bölgede Hristiyan krallıkları var, Yahudi krallıkları, Yahudi toplulukları var ve tabii ki putperestler var. Şimdi şayet Kur'an'ın iddia ettiği gibi Yahudiler ve putperestler bu kadar azılı düşman ise, bu kadar karşı görüşten insanlara saldıran, saldırgan tiplerse nasıl oluyor da bunlar İslam gelmeden önceki dönemlerde bir arada bu kadar uzun süre yaşayabiliyorlar? İlk önce bunu sorgulamak gerekiyor. Ha buna şu şekilde cevap verebilirler. Efendim zaten ayette Yahudilerin ve putperestlerin Müslümanlara karşı azılı düşman olduğu söyleniyor. Birbirlerine karşı düşman olduğu söylenmiyor ki. İyi de aynı ayette Hristiyanların da çok dostça, sevgiyle yaklaştığı, onların büyüklük taslamadığından da bahsediliyor. Bu mantığa göre, yani düşmanımın düşmanı dostumdur hesabı, Yahudilerin ve putperestlerin Hristiyanlara karşı da çok daha saldırgan olması, çok daha tahammülsüz olması gerekiyor. Ama bakıyorsun yani gayet bir arada yaşamayı başarabilmişler. Öte yandan bakıyorsunuz İslam tarihine, Emeviler dönemine, Abbasiler dönemine. Bildiğiniz gibi Arapların Türklere karşı çok sert saldırıları var, büyük katliamları var. Peki bu katliamları neden yapıyorlar? Türkler Arap Yarımadası'nı işgale mi geliyor? Arapları yok etmeye mi çalışıyor? Hayır. Bilakis Araplar Türklerin bulunduğu bölgeleri, Türkler çünkü putperest biliyorsunuz. Dolayısıyla bu ayetin içine Türkler de dahil oluyor ve iddiaya göre Türklerin de putperest olduğu için, hani Tanrı'ya eş koşanlar, farklı tanrılara inananlar olduğu için Müslümanlara çok şiddetli şekilde düşmanlık beslemesi gerekiyor. Fakat adamlar o dönemler boylara ayrılmışlar, kendileriyle meşguller. Araplara, Arabistan'a falan herhangi bir tehdit oluşturmuyorlar, saldırmıyorlar ama Araplar herhalde bu ayet ve benzer ayetlerden dolayı olsa gerek hunharca Türklere saldırıyor. Binlerce Türk'ü asıyor, kesiyor, ağaçlara asıyorlar. On binlercesini, yüz binlercesini katlediyorlar. İyi de hani putperestler çok azılı düşmandı? İnananlara karşı çok şiddetli şekilde onlardan nefret eder derecesinde, onları yok etmek ister derecesinde onlara düşmandı. Böyle bir şey yok. Bunun tam tersi var. Müslümanlar azılı şekilde, şiddetli şekilde putperestlere düşmanlar. Onları yok ediyorlar, katlediyorlar. Onları zorla inançlarına dahil etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bu açıdan bu ayet çelişkili. Tam tersinin cereyan ettiğini görüyoruz. Öte taraftan ayette diyor ya, Hristiyanlar Müslümanların en yakınıdır. Onlara sevgi açısından, dostluk açısından en yakın onlardır. Çünkü onlar büyüklük taslamaz vesaire vesaire. Bakıyorsun yine İslam tarihine, bin dört yüz yıllık tarihe. İlk yüzyıllardaki Türklere karşı, İran'a karşı yapılan savaşların dışında Müslümanların en fazla savaşı Hristiyanlarla yaptığını görüyoruz. En büyük savaşları, en uzun süreçli savaşları Hristiyanlara karşı yapıyorlar. Mesela Haçlı seferleri var. Bu Haçlı seferlerinin çıkma sebepleri var. Bunların ana iki sebebi Müslümanları Kudüs'ten ve İspanya'dan kovmak. Haçlı seferlerinin ortaya çıkış misyonu budur. Tabii ki ikinci sebebi de Hristiyanlığı yaymak. Elbette onlar da kendi inançlarını yaymak istiyorlar ama temel sebebi Müslümanların Kudüs'ü işgal etmesi ve İspanya'yı, Portekiz'i vesaire oraları işgal edip orada Endülüs'ü kurması. İyi de ayete göre hani Hristiyanlar sizin dostunuzdu? Size sevgi açısından en yakın olan onlardı. Neden sürekli Hristiyanlarla savaşıyorsunuz? Mesela Muhammed'in daha ilk dönemler, Muhammed hayattayken Tebük seferi var. Roma İmparatorluğu'nun kontrolü altında bu bölge. İnsanlar savaşa gitmek istemiyorlar çünkü Roma İmparatorluğu çok güçlü bir imparatorluk. Aynı zamanda hava da çok sıcak o dönemde. İstemiyorlar. Muhammed adamları ikna etmek için bakın orada sarı saçlı mavi gözlü kızlar var, onları cariye olarak alacaksınız diyerek motive etmeye çalışıyor. Yani Hristiyanların karısına kızına göz dikerek onlara sahip olacaksınız diyerek Müslümanları motive ediyor. İyi de hani bunlar ayete göre size en yakın olanlardı, sizin dostunuzdu. Bu açıdan da ayette bahsedilen hususun hikaye olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Zaten bu ayet günü kurtarmak için üretilmiş olan ayetlerden birisidir. Bildiğiniz gibi biz İslam dininin Hristiyanlığın bir mezhebi olduğunu sürekli ifade ediyoruz. Bununla alakalı çok fazla dayanak var, belge var, bilgi var. O yüzden bu ayette Hristiyanların Müslümanlara en dost olan grup olup da Yahudilerin, putperestlerin en şiddetli karşıt grup olarak lanse edilmesi son derece normal. Çünkü İslam dini temelde çıkış noktasında bir Hristiyan mezhebidir. Hatta biz günümüzde Kur'an'ın bile heretik bir İncil olduğunu biliyoruz. Bu konuyla alakalı da çok fazla dayanak var, belge var, bilgi var. E çünkü bakıyorsun İslam'ın ilk dönemlerindeki sikkelere bakıyorsun, tarihi belgelere bakıyorsun. Çoğunun üstünde haç işareti var. Muaviye'nin parasında haç işareti var. Bilmem nerede haç işareti var. Bilmem nerede yapılmış olan yapıda Hristiyanlığa ait ikonalar var, figürler var. Yani çok fazla detay var. Dolayısıyla zaten ilk dönemler Hristiyan mezhebi olan İslam daha sonradan özellikle Abbasiler dönemi bir dönüşüm geçirirken hem Hristiyanları öven, onları kendilerine daha yakın gören bu ayetlerden bazıları Kur'an'da kalıyor, ellenmiyor. Ama yine aynı surenin, Maide suresinin farklı bir ayetinde mesela biz Hristiyanları birbirlerine düşman kıldık, aralarına düşmanlık kıldık da deniliyor. Yani birbiriyle bu kadar çelişen ayetler aynı surenin içinde bulunabiliyor çünkü bir dönüşüm yaşanıyor. Hristiyan mezhebi olan İslam bağımsız bir dine dönüşmeye çalışıyor o dönemler. O yüzden böyle karman çorman birbiriyle çelişkili ayetler bulunuyor. Hatta bunlardan bazılarını daha sonradan da kaldırmayı düşünmüş olabilirler. Fakat dönüşüm büyük oranda tamamlandığı için o saatten sonra bazı ayetleri değiştirmeye çalışmanın büyük tepkilere neden olabileceğini düşünerek bunu yapmamış olabilirler. Abbasiler döneminden daha sonrasını kastediyorum. Abbasiler zaten Kur'an'ın ve İslam dininin baştan dizayn edildiği bir dönem arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Toparlarsak bu ayette Yahudilerin ve putperestlerin Müslümanların en azılı düşmanları olduğundan bahsediliyor. Fakat biz tarih boyunca özellikle İslam'ın erken dönemlerinde bu putperest denilen grupların Mekke'dekiler hariç ki Mekke'dekiler bile Muhammed gelip de onların inançlarına salça oluncaya kadar Muhammed'e fazla tepki göstermiyorlar. Muhammed geliyor, bu puta tapmayacaksınız diyor. Şu putun önünde eğilmeyeceksiniz. Kabe'ye bunu sokmayacaksınız. Kabe'deki putları kıracaksınız. Şunu şöyle yapacaksınız. Bunu böyle yapacaksınız diyerek adamların inancını yok etmeye çalışıyor. Her şeye salça oluyor. Ondan sonra da adamlar kardeşim bu kadar da olmaz yeter diyorlar. Sen diyorlar bu yeni dini burada yayamazsın çünkü senin amacın farklı. Sen komple bizim inancımızı yok etmeye çalışıyorsun. Bak burada Yahudiler var, burada Süryaniler var, burada Sabiler var, burada Hristiyanlar var. Biz onlarla burada asırlardan beri her ne kadar arada sürtüşmemiz olsa da gayet güzel geçinip gidiyorduk. Ama sen geldin bizim tüm inançlarımızı yok etmeye çalışıyorsun diyerek adama karşı çıkıyorlar haklı olarak. O grup dışındakiler yani Türkler olsun, İranlar olsun, Mecusi, putperest olarak tabir edilen gruplar bunların hiçbirisi Arabistan'ı yok etmeye çalışmıyor. Arabistan'a saldırıp İslam'ı ortadan kaldırmaya çalışmıyor. Bilakis Araplar İran'a ve Türklere saldırıp büyük katliamlar yapıyor. Haliyle ayetin bu kısmındaki size en şiddetli düşman putperestlerdir, Yahudilerdir kısmı doğru değil. Bunu net olarak tarihten görebiliyoruz. Tam tersinin yaşandığını görüyoruz. Aynı şekilde Hristiyanların Müslümanların dostu olduğu, onlara en yakın olduğu hususundan da bahsediyor aynı ayette. Bunun da doğru olmadığını, uydurma olduğunu, gerçeği yansıtmadığını biliyoruz. Çünkü Müslümanlar tarih boyunca bin dört yüz yıllık tarihin özellikle bin yıllık kısmında sürekli Hristiyanlarla savaşıyorlar. Sürekli neredeyse. Çünkü Hristiyanlar bildiğiniz gibi çok daha kalabalıklar Yahudilere göre. Putperestlere göre de daha güçlüler. Roma İmparatorluğu var vesaire var. Bakıyorsunuz sürekli Hristiyanlarla savaşmış Müslümanlar. E hani bunlar sizin dostunuzdu bu ayete göre? Bu durumun da gerçeği yansıtmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu ayette çok ciddi çelişkiler var değerli arkadaşlar. Günü kurtarmak için Muhammed'in zamanında ürettiği ayetlerden birisi bu. Tabii ki biz böyle deyince bazıları hani bu ayet daha sonradan oluşturulmuştu diyerek karşı çıkacaktır. Hem diyorsunuz ki ayetler sonradan Abbasiler döneminde oluşturuldu. Hem de diyorsunuz ki Muhammed bu ayetleri günü kurtarmak için üretti. Kardeşim siz kendinizle çelişmiyor musunuz? Hayır, çelişmiyoruz. Çünkü ben bunu söylerken bunu bin defa söyledik. Sizin inandığınız şekilde olduğu için bu şekilde ifade ediyorum. Yani siz bütün ayetlerin Muhammed döneminde indiğine, vahiy olduğuna inanıyorsunuz ya. Hah, ben de diyorum ki şayet bu doğru olsa bile sizin inandığınız şekline Muhammed günü kurtarmak için Mekke dönemi farklı ayetler üretiyor, Medine dönemi farklı ayetler üretiyor. Sizin inandığınız hususla alakalı benim yapmış olduğum eleştirel yaklaşım farklı bir şey. Bunları birbirlerine karıştırmayın. Bazen de ikisini birleştirerek eleştiriyoruz. Sizin inandığınız şekli bu şekilde ama o şeklin de arkasında yatan İslam'ın Hristiyan mezhebi olması diyoruz mesela. Bunları ayırt edemiyorsunuz, birbirlerine karıştırıyorsunuz. Gerçekten sentez, analiz yeteneğiniz çok düşük. Bunları biraz geliştirin. Biraz geniş görmeyi öğrenin. Evet, bugün bu hususun üzerinde durduk kısaca. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.